Yani e, nasıl ki beslenmede e, doğada bulunmayan gıdalardan koşarak kaçın diyorsam, antrenmanda da doğada bulunmayan bir hareketten, bir egzersizden kaçının. Bu ne demek? Mesela ensenize doğru yukarıdan bir çekiş yaptığınız bir hareket mevcut değil. Doğada bu yönde bir hareketiniz yok. Yani insanın evrimleşmesinde bu yönde bir hareket yok. Ama mesela bir çekiş, bir şeyi itmek, bunların hepsi evrimsel süreçte doğamız gereği yaptığımız hareketler. Bu hareketlerin dışında, yani eklem hareket kabiliyetinizin dışına çıkabilecek. Şimdi omuz ekleminiz bu noktaya kadar geliyordur ama bundan daha geriye gitmesi, bundan daha geri noktada bir takım yapılacak esneklik harici ağırlıkla direnç egzersizleri sizi sakatlayabilir. Esnemeye yönelik bir takım egzersizler var. Bunlar ayrı. Onlar kayropraktörler eşliğinde, yani fizyoterapistler eşliğinde uygulanır. Onlar apayrı bir yere koyuyorum ama onun dışında vücudunuzun doğası dışındaki, yani hareket kabiliyetinin doğası dışında gelişen egzersizleri lütfen yapmayın. Bu noktada ekipmanlar doğru tercih olabilir. Ekipmanları doğru kullandığınız takdirde zaten otomatikman o ekipmanlar sizin doğru eklem hareket aralığında antrenman yapmanız için geliştirilmiş makinelerdir.